Sevgili dostlar, e, bugünkü konumuz Arçelik Tosso makinemiz ışığı yanmasına rağmen çalışmıyor. Problemin ne olduğunu işin açığı ben de bilmiyorum. E, testini yaptım. Maalesef rezistanslar e, ısınmıyor arkadaşlar. E, ben bunun daha önce rezistansını değiştirmiştim işin açığı. E, bir tanesini, hangisi herhalde şuydu. Bunu değiştirmiştim. Bir tanesi çalışıyordu. Bu kez ikisi de çalışmıyor. Termik, buradaki e, termik düğmesiyle e, ısı düğmesiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Bir yerlerden fiş falan çıkmadıysa. Hadi sökelim bakalım. Arkadaşlar termiğe ulaşabilmek için şu alt sacı sökmek gerekiyor. Dolayısıyla alt sacın üç tane vidası var. Onu alt söktüğümüz zaman termiğimize ulaşacağız arkadaşlar. Evet. Herhalde şu da tutuyordu. Şu da. Şunu da almamız gerekiyor. Bu da e, termiğin e, rezistanstan ısıyı aldığı sac arkadaşlar. Şimdi e, şuradaki e, kolun alttaki termik sistemine geçen parçasından dolayı hemen kolay çıkmayacaktır. Geriye doğru birazcık şöyle asılarak e, aldığımız zaman bu e, üst tablamız yerinden çıkacaktır arkadaşlar. Şöyle bir altını bir kontrol edelim bakalım neyi varmış. Şimdi arkadaşlar e, arızayı buldum. Hep ben bunları karıştırırım. Direnç mi, diyot mu vesaire mi diye. Elektriği geçirmiyor. Bakın şöyle düz bağlıyorum. E, makineyi test ediyorum. Çalışıyor ama e, karşı tarafına değdirdiğim zaman elektriği geçirmiyor. Şimdi ben bunu e, bu aradan çıkaracağım. E, bu zaten ilk defa bu makinede görüyorum. Neredeyse yüzde seksenin doksanında e, bu parçadan bulunmuyor arkadaşlar.
Yok herhalde değil mi? Var mı?
Yok. Ben
Herhalde muhtemelen o tezgah oraya dayanıyor herhalde.
bence de oradan elektrik geliyor. Tezgahın üzerinde elektrik.
Bir yerden elektrik geliyor da nereden geliyor bilmiyorum. Bir yerde açık var ama.
Contayı koyma. Contayı koyduk artık. Yok.
Şimdi e, aradan araya parça atmayacağım. Direkt e, soketini, fişini yenileyeceğim arkadaşlar. E, ek çok fazla e, randımanlı olmayacağı için şuradan bir penseye uzandım. Tamamen evet soketli yaptım. Silikon kılıfını da geçirdim. Şöyle fişimizi de yerine takalım. Evet.
Bir testimizi yapalım bakalım çalışacak mı? Isınmasını bekleyelim. Evet, ısınmaya başladı arkadaşlar. Harika. Oo, işte bu. İşte bu. Arızayı çözdük. Fazla ısınma, hemen toplamamız lazım. Şimdi dostlar, e, ısı ayar düğmemizin üst tarafındaki sacını şöyle
Psikolog mu? Psikolog mu? Hocam psikolog mu?
vidaladım.
Ben psikiyatri Psikiyatri
Şimdi e, bu cihazda şu ayar sacını şuradaki düğmeye denk getirmek birazcık zor oluyor. Denk getirmek için sacı şöyle e, ayırtıp oradaki girmesi gerektiği. Şimdi ters takamazsınız. Bunun ucunda şöyle bir e, çıkıntılı kısım var. E, ters geçtiği zaman işlevini yerine getirmeyecektir. Bakın şu hareketle, şu hareketle yerine oturturken bir yandan da bir tornavida, bir tel yardımıyla anahtarın saca düzgün oturmasını sağlattıracağız arkadaşlar.
Amma da asmış ya.
Bilmek ya.
Şimdi e, tam deliğine geçiremedik. Şu düğmeyi şöyle asılınca yerinden çıkıyor. Dolayısıyla da e, artık böylelikle daha kolay yerine takacağız dostlar. Bakın şöyle birazcık öne doğru getirtip
O sanki sanki
sonra şöylece tam sacını oturttuktan sonra yerine oturtmak böylelikle daha kolay oldu dostlar. Üç vidasını da güzelce güzelce sıktım. Evet. Izgara kapaklarını da takalım. Evet arkadaşlar, bir daha cihazımızı test edelim. Ondan sonra işimizi bitirelim. Power düğmesi açık zaten. Evet, ısınma sesi geliyor. Cihaz çıt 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 diye ben ısınıyorum diyor arkadaşlar. Evet, artık sıcaklığı vermeye başladı dostlar. Çok fazla ısıtmayacağım. Ee, kullanan arkadaşımız zaten bir problem olursa e, yine tekrardan getirir. Bakarız. Allah'ın izniyle de bir şey olmaz dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.